Bence de iyi ki oklar size dönmüş.
Teşekkür ederim.
<laughs> 21 yaşındayken 2007 yılı mıydı? Best Model of Turkey, gelecek vadeden erkek model.
Erkek model, evet. O da tesadüfi bir durum. Yani
Nasıl oldu? Teşvik edenler oldu mu sizi bu anlamda? Yani kardeşleriniz mi dedi? Siz kendiniz mi başvurmak istediniz?
şöyle
Tercihiniz ne yönde?
ortaokul ve lisede dediğim gibi ben bando takımındaydım ilkokuldayken.
Evet.
Ortaokulda tiyatro gruplarımız vardı. Öyle öyle ilerlerken İstanbul'da da bunu bir şekilde devam ettirmeye çalıştım. İstanbul'da okuduğum liseye gelen bir ajans tarafından tiyatro yapıldığı durumu çıktı ortaya. Ben de onlara dahil olmak istedim. Sonra derken işte ajans oluşturup değişik dizilere işte oyuncu gönderiliyor filan. Böyle gittiğim bir klip çekiminde büyük bir ajansla karşılaştım yetkilisiyle. Sen neden mankenlik yapmıyorsun gibi bir soru geldi. Hiç düşünmediğim bir şeydi. İşte freelance para da kazanıyorsunuz. Ben okuduğum zamanlarda da yani 3 aylık ara tatillerde de ben hiçbir zaman boş durmazdım. Ya gider babama yardım ederdim ya da bir yerde iş başvurusu yapıp orada çalışırdım. Çalışmaktan hiç gocunmadım ve vazgeçmedim. Bu da benim için bir iş koluydu. Aa düşündüm nasıl bir şey filan derken o işe başladım. Mankenlik yaptım. Derken hadi seni bir yarışmaya sokalım filan oldu. Yarışma hiç düşünmüyordum. Sonra yarışmaya girdim. Gelecek vadeden erkek model seçildim. Bir sonraki sene birinci filan oluyorsunuz. Bunları da hani hep yaşadıktan sonra öğreniyorsun filan.
Evet.
Fakat ben o sıra Kanal 7 ile yine çalışıyordum. Türkiye hikayeleri çekerler bilirsiniz.
Evet, bilirim. Orada da başrol müydü?
Orada da başroldü. Orada bir tam ikinci yani 2008 yılının best modeline denk gelen dönemde ben Manisa'da TV filmi çekimindeydim. O tam örtüştüğü için yarışmaya katılamadım filan.
Hmm.
Derken öyle bir kariyer devam etti.
Bence çok da güzel olmuş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.